Hepinize merhaba dostlarım. Ben Muhammed Fatih. MFSoftware Blog ve Seyyar Yazılımcı yazılım tartışma forum sitelerinin kurucusuyum. Hatta 3 bağlantı daha diyor. Tıkladığımızda buradan sitelerimi ve sosyal medya hesaplarımı görebilirsiniz. React Native serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz dostlarım. Bir önceki bölümde hatırlamış olduğunuz gibi flatlist kullanımına değinmiştik. Şimdi ise bu flatlist kullanımı içerisinde bizim render item dosyamız, yani render item prop'umuzu nasıl kendimiz custom bir şekilde güncelleriz, yani kendimiz bir şekilde herhangi bir işlemler yapacağımız durumda da nasıl bunu ayırıp farklı bir fonksiyon olarak çağırabiliriz, bundan bahsedeceğim. <clears throat> Bir önceki derste göstermiştim daha doğrusu. Ama bunu tekrardan isteyenler falan oldu. Bunu sizlerle beraber tekrardan gerçekleştireceğiz dostlarım. Şimdi ben projeyi kurmuştum videonun öncesinde. Sesim biraz bozuk gelebilir dostlarım bu arada. Biraz rahatsız olduğum için kusura bakmayın. <clears throat> Şimdi ben burada Axios'u yüklemiştim. Hani bir önceki derste Axios. <clears throat> Şimdi ben burada Axios'u dahil ediyorum. Axios'u dahil ettim. Daha sonrasında ne yapıyoruz dostlarım? Bir constructor açıyoruz. Props. Ve buraya gelip bir props daha açtım. Daha sonra this state <clears throat> ile buradan post diye yazabilirim. Bu aslında bir dizi alacak. Herhangi bir şekilde sıkıntım yok burada. Daha sonra component did mount'a geliyorum. Burada ben Axios'la JSON placeholder'dan buradaki bir postlara istek atalım. Mesela post'a geldim. Ne var? Title, body var. Ben buradaki URL'ye istek atacağım. Geldim ben buraya. Buraya Axios get, çünkü get isteğiyle çalıştığı için bunu buraya yapıştırıyorum. Daha sonra then diyorum. <clears throat> Res dedim. Düzeltiyorum şöyle yaparsam. Res console.log res'i bir yazdıralım. Eğer ki hata olursa da error ile console.log'a basıp error'ı bir yazdıralım. Ama buraya geliyorum. Ben yenilediğimde bakın burada datalarımı sıkıntısız bir şekilde alıyorum. Ben buraya geldim. <clears throat> Const data diyelim. Const data res data diyor. Daha sonra console.log datayı yazarsam ben buradan verilerimi alabilecek miyim? Baktığımda bakın her bir veriyi JSON olarak alıyorum. ID'sini, title'ını falan. Ben şu an title'ları almak istiyorum ilk başta. Geldim ben buradan. This set state posts Posts eşittir data olarak alabilirim. Yani şu an hepsini alsın ama ben ekrana title'lar yazdıracağım. Buraya kadar tamam. Herhangi bir şeyde sıkıntımız yok. Buraya geliyorum dostlarım. Status barı korumak için ilk başta Safe Area View yazıyorum. Daha sonra style flex, düzeltiyorum şöyle yazarsam. Flex 1 yazdım. Background color'ını da beyaz verelim. Herhangi bir şeyde sıkıntımız yok. Hani bunu yazmamın sebebini zaten her videoda açıklıyorum. Bizim işte uygulamamız Apple uygulaması falan da olursa veya işte farklı şey de olursa, Android de olursa buradaki status barı korusun şeklinde. Şimdi geliyorum dostlarım, buradan flat list tabi yazmadan önce benim buradaki datamı, post'u da çağırmam lazım buradan. Const posts this state. Bunu yazdım. Geliyorum buraya. Flat list. Buradan flat list koydum. Bunu buradan kapattım. Şimdi <clears throat> data kısmına neyi yazıyorduk? Benim buradaki verimi. Yani neyi alacağız? Posts'u alacağız. Posts. Posts olursa yazabilirsem. This state. Tamam. Şöyle aldım. İlk başta post'u yazıyorum buraya. Daha sonra keyExecutor diyorum. Benim bunun içerisinde döndüreceğim her render item'da bir oraya ID atması için, yani benim komponentlerime ID atması için bir ID, item ve index değeri tanımlamam lazım buraya. Item ve index'i tanımladım. Daha sonra buraya geldim. Index'i yazdım. Sıkıntım yok. Daha sonra buraya geliyorum. Bir tane parantez açtım. Ondan sonra tekrar ok işaretini belirtip tekrar bir parantez daha açtım. Buraya geliyorum. Item ve index şeklinde belirttim. Daha sonra buraya geldim. View View dedim. Bunun içerisinde text'i yazıyorum. <clears throat> Daha sonra item title şeklinde yazdım. Bakın bütün title'larım geldi. Mesela en başına yazıyor. Sunt out facere diye bir şey yazıyor. Bakıyorum, sunt out facere diye bir verim var. Sıkıntım yok. Biraz bunlara stil verelim. Style margin vertical 20 desem. Tamam. Hatta 20 çok oldu. 10 derim. Tabii şuraya bir de gelip show vertical scroll indicator false bounces vereyim. Biraz da animasyonlu olsun diye. Yani bunu kendinden yani. Şimdi buna bir de ne yapabiliriz? Padding horizontal Margin horizontal yapalım. Margin horizontal 10 diyelim. Hatta şunu şöyle yapsak. Margin direkt 10 versek zaten oluyor. Olmadı mı? Ha, margin vertical'mış orası. Tamamdır. Da şöyle yapsam, margin desem ve buna da gerek kalmaz yani. Sıkıntım yok. Güzel. Bu da bu şekilde geliyor, çalışıyor. Ve iç taraftan padding'ine 5 versem 5 verdim. Background color'ına CCC verdim. Tamam. Hatta şunu biraz daha 8 yapsak sıkıntım yok. Güzel. Buna ek olarak bu bir border radius versek 10 dedim. Tamamdır. Sıkıntım yok. Güzel gözüküyor yani şu an. Benim için güzel gözüküyor. Yani bir tasarım yapmadığımız için, burada bir flat liste anlattığımız için sıkıntımız yok. Ben şimdi burada farklı bir şekilde nasıl render item yapabilirim? Geliyorum dostlarım buraya. Alt tire yazdım. Render item. Tabi bunun ismi direkt alt tire ile başlamaz. Siz kendiniz nasıl bir şekilde istiyorsanız ona göre yapabilirsiniz. Ben bu şekilde hani projelerimde bu şekilde oluşturduğum için render item yazıyorum. Daha sonra buraya gelin. Item ve index yazıyorum. Daha sonra return'ı yazdım. Bunu yazıp buradaki view yapısını alıyorum. Burada yapıştırdım. Sıkıntım yok. Peki ben şimdi buradan render item'a gelip şu şekilde düzeltirsem. Render item this render item. Baktım sıkıntısız bir şekilde geliyor. Çünkü ben burada ne yaptım? Burayı şöyle kapatırsam daha rahat görmeniz açısından. Ben burada render item fonksiyonu oluşturarak şöyle biraz daha yaparsam render item fonksiyonuna, yani burada yazdığımız işlemin aynısını burada yazdım. Ve buraya gelen item ve indeksi otomatik olarak buraya aktarma işlemini gerçekleştiriyor normalde. Ve şöyle bir şey de yapabilirsiniz dostlarım. Şimdi tamam, sizin 10 satır burada render item veriniz olabilir. Şöyle yaparsam tamamdır. 10 satır render item veriniz olabilir. 10 satırı alıp buraya attığınızda herhangi bir şey değişmez. Yani siz buradaki yapıyı fonksiyona alırsınız. Bir 10 satır da burada olur. Benim bu kısımda size tavsiyem kod okunabilirliği açısından ve yani ileriki zamanlarda kodlarınızda daha çabuk bir revize yapabilmeniz açısından buradaki yapıyı bir komponent haline getirmenizi öneririm. Bunu da nasıl yapıyoruz? SRC içerisine geldik. Şurada list bir önceki dersin kodlarını kopyalamıştım. Buradan siliyorum burayı tamamen. Sildim. Yok yani şu an. SRC içerisine geldim. Sağa tıkladım. Components diye dosya oluşturuyorum. Components. Klasör düzeltiyorum. Components diye klasör oluşturdum. Daha sonra içerisinde bir klasör daha açıyorum. List item diye.
Hani bunun isimleri tamamen hani components olması, yani farklı isim de yazabilirsiniz ama components olarak kalması sizin için daha böyle bir akılda kalıcı, yani yaptığınız her şey bir komponentler üzerinde olduğu için components olarak yani bir klasör ismi oluşturduğunuzda onun içerisinde de hangi sayfanın komponentler tutacağınızı belirttiğinizde, mesela App.js üzerinde çalışıyorum ben şu an. Buraya gelip de App.js yazmamın pek bir anlamı yok. Yani birden fazla sayfa olsa components derim. Daha sonra ana sayfa ya da işte ürünler sayfası diye ben burada ürünler komponentler diye bir şey açarım. Yani buraya gelip products veya işte login, register falan yapıp daha sonra orada herhangi bir şey listeliyorsam onun içerisinde bunu aktarırım. Şu an herhangi bir farklı sayfa olmadığı için, App.js içerisinde olduğumuz için buraya gelip index.js oluşturuyorum. Index diye oluştu. Rnc dedim. Daha sonra buraya list item diyorum. Daha sonra buradaki view'ı buradan aldım. Buraya gelip yapıştırdım. Sonrasında buraya gelip list item dedim. Buraya item props atacağım. Burada bana parametreden gelen item'i göndereceğim buraya. Daha sonra index dedim. Index'e de index parametresini göndereceğim. Tamam, sıkıntım yok. Daha sonra buraya geldim. Const item ve index'i yazıyorum. Bunlar da nereden gelecek? This props'tan gelecek. Bakıyorum, sıkıntım yok. Çok güzel bir şekilde çalışıyor. Çiçek gibi çalışıyor. Şimdi list item diye bir komponent oluşturduk. Güzel. Herhangi bir şeyde sıkıntımız yok. Stilleri de ayrı bir şekilde ayırmanızı öneririm size. Yani çünkü birkaç tane stil varsa buraya yazabilirsiniz ama ben genelde daha düzenli bir şekilde olması için bu tür stilleri farklı bir dosyada tutuyorum. Sağ tıkladım. New'e geldim. Buradan JavaScript file. Buraya styles diye yazdım. Const styles style sheet, daha sonra create dedim. Buraya geldim. Export default styles diye yazdım. Şimdi gelip ben buradaki margin, padding, background, border radius falan bunları hatta buraya gelip şey yazayım. Style color black yazdım. Tamam, sıkıntım yok. Şimdi ben buradaki stilleri tam konuşamadım. Buradaki view'un içerisindeki stil ve text'in içerisindeki stili ayrı sayfada tutmak istiyorum. Ne yapabilirim? Buraya geldim, kopyaladım. Ve buraya geldim, yapıştırdım. Ne yazabilirim? Item container. Container. Bunu buradan yapıştırdım. Daha sonra styles item container. Bitti. Daha sonra bir de bunu yaparsak buraya geldim. Item text Bunu yapıştırdım. Styles item text. Olay bitti. Çiçek gibi çalışıyor. Gayet de düzenli oldu. Yani tamam, şurası biraz actions get kısmı benim REST API diye bir dosya yapıyorum ben genelde. Onu yapmadığımız için herhangi bir şeyde sıkıntı değil. Yani yine çalışıyor. Ama bu şekilde kodlarınızı düzenlememizin katkısı da oldu, faydası da oldu. Şimdi dostlarım, bu bizim custom render item neden kullanılır? Buna değinecek olursak bizim burada stillendirme olsun veya işte nasıl diyeyim, burada belli bir işlem yapacağız. Mesela atıyorum indeksi 0 iken arka plan yeşil olsun. İndeksi 1 iken kırmızı olsun şeklinde ayar yapabileceğimiz durumlar olabilir. Veya kullanıcının ID'sine göre mesela ben buradan itemleri çektim. Ben burada datada ne yazıyor? User ID 1, User ID 1 şeklinde. Hatta aşağı iniyorum. User ID 5. Tabi normalde bunlar şeyde olur. Veri tabanına çektirilir. Mesela kullanıcı ID'sine göre olan verileri çektiririz. Ama biz burada mesela 1000 tane kullanıcının verisini de göstermesini istiyorsak, yani Instagram mantığında her kullanıcının paylaştığı şeyi de göstermek istiyorsak ve buna da ait bir stillendirme falan yapmak istiyorsak burada belli başlı ayarlamalar yapabiliriz. Ha, burada yapamaz mıyız? Burada yaparız. Da şöyle bir sıkıntı olur. Felaket derece kod karmaşası olur. İleriki zamanda revize yapacağımızda bir anlamı kalmaz. Yani uğraş dur yarım saat. Böyle bir sıkıntı olur. Böyle bir sıkıntı olmaktansa ve bunun yerine de biz projemizde kendimiz bir şekilde stillendirme veya farklı işlemler yapacaksak bu şekilde custom render item'ı kullanabiliriz dostlarım. Şu şekilde şuraya geleyim. Bu derste anlatacaklarım bu kadar dostlarım. Elimden gelince, dilim döndüğünce sizlere custom render item konusunu anlatmaya çalıştım. Umarım faydalı olmuşumdur. Konu biraz karmaşık veya zor gelebilir ilk başlarda, anlıyorum. Özellikle öğrenme süreci içerisinde olduğum için doğaldır. İşte bu kısımda sizden istediğim tek şey istikrarlı ve azimli olmalısınız. Bolca da pratik yapmalısınız dostlarım. Bu dediklerim hayat felsefenizi yaptığınız sürece başarı sizler için kaçınılmaz olacaktır. Bunun garantisini açık ve net bir şekilde verebilirim dostlarım. Biraz hasta olduğum için sesim bozuk çıkabilir videoda, kusura bakmayın dostlarım. Elimden gelince hani dün çekemezdim. Bayağı bir rahatsızdım. Bugün biraz daha kendimi toparlayınca sizlere video çekmek istedim. Biraz işte öksürme veya ses bozukluğu falan olduğu için kusura bakmayın dostlarım. Diyeceklerim bu kadardı. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.